Valla bu Reşo'nun azisi de var, burnisi de var, götüsü de var, kızısı da var, kiri de var.
Evet arkadaşlar selam, bugün sizlerle beraber beşli girdiğimiz oyunda karşımıza İmmo geldi, onu tokatladığımız videoyu izleyeceksiniz. Lan öbür İmmo oyuncular şimdi bana kurulmasın ya. Neyse hani zaten açıklamada da yazıyor, bir Diamond oyuncusunun yani karşısına İmmo falan gelince hafif böyle bir şey oluyor. Lan diyor karşıda nasıl İmmo olabilir gibi triplere falan giriyor yani, bir de video konu falan yoktu oğlum, ne yapayım ya. Karşıya İmmo gelince de kayda girdim. Zaten burada şeyde bayağı bir işim falan vardı. Dışarıdan geldiğimde aim bok gibiydi. Zaten az vurdum, yorgundum, dışarıdan geldim, birkaç iş falan vardı. Güzel bir gameplay oldu. Biz hemen videoya geçelim hadi. Oh ah. Ne geldi? Heaven. Claw. Ben smoke oynayacağım abi.
Sage mi kaldı bana ya?
Karşıya immo attı. Dedik amına. Adam immo.
Abi gözünüz korkmasın bunu bir...
Ay bu ne alaka amına koyayım?
Ya abi sıkıntı yok, bunu düz yatırır ters.
Oha ne diyor?
Göz boyamak için koymuş onu ya yoksa.
Ya.
Tırt.
Ne esas peki?
Sarstığın yeri
Düz sastım ne esas değil?
yapıyorum tabii ki.
Dropping smoke.
Tamam.
Last player standing.
Oo.
Spike planted.
Ay oynuyormuş.
Tam immoyu öldürdük. İmmo oynuyor bu arada. Beni o sıktı ya.
Throwing net.
Yoksa vuruyordum lavukları.
Enemy remaining.
Altında biliyorsun.
Sen bunu al.
Ama sakın düşme.
Yok ya.
Evet. Onu alsam var ya.
Onu alaydım var ya.
Bu oyunu kesin kazanmıştı.
Bütün şey.
Aynen öyle.
Between three very strong
Canım azdı ya. Az olmasaydı.
Stack yapalım ya. Gel gel. C stack yapalım.
Şey mi?
Aynen.
Oo.
Sesinizi çıkarmayın ve dümdüz devam edin. Kaderimize mahkum. Şurayı sarsana. Böyle.
Nereye? Yakın ölmeyeyim de. Sakın gelmeyeceğim.
No dropping smokes. Spike planted.
Ölmedi. Şurayı crack ver.
Kill confirmed.
Deadlock bir can.
Hemen altı yokmuş, hemen altı boş, hemen altı boş.
Enemy remaining.
Hadi sen çok güzel. Helal. Oğlum bombata bak lan.
Oğlum bomba yok etti ya.
3 kişiye klasikle S attım amına koyayım.
Güzel rekor değil mi?
3
Efsane
Adamlar yok
kişiye.
ekol.
söyledi ya eşek gibi.
Oğlum şeye salaydım ya. Tesla.
Kaç immo bu?
Ultisi geliyordu.
Hep 9 mu? Sezon 9
Allah.
Ne bileyim.
mu? İyi güzel.
Hiç oyun takibi sıfır.
Ben kurul.
Bok, bok gibi bana hiç sevmem amına koyayım.
Double door kurulacağım. Bir de şuraya atıyorum.
Şöyle yapalım.
Benim ok. A var. Şey short.
Ana.
Sas bekliyorum.
Long var. Long at var şunu.
Atacağım.
At.
Giremez değil mi?
Giremez
Ben kalıyorum.
Çok.
döner.
B'ye gidelim ya. Bunlarlar bunlar.
Short olabilir.
Bu yakına geliyor.
Detoi 2 şeyde benden. 80 falan olabilir. Şey olduk.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Olmuşlar.
Duy beni, duy beni dönüyor.
Köküm. Konu. Detoi vursana.
One enemy remaining.
Helal.
Burada ya.
Spike down mid.
Evet 31'den amına koyayım.
<laughs>
Ben devamını bekledim oğlum. Geçsinler de vurayım rahat rahat.
Vurması immo ya. Helal.
Oğlum zaten hiç vurdum ya ben.
5 tane aktifim var ya.
Geç yok.
Yok.
Yetmez.
3 kişi geçti a**ında neyin devamını bekledin zaten 3 kişi yaşıyordu.
Bir kişi geçti.
<laughs>
Aynen. Biz map'te görüyoruz. Şurada Sage bak.
House OP istesene.
Şurada Sage koşuyor.
Bana bir House OP iste kes.
Oğlum
At bana.
Çok iyi ya.
aşağı atacak galiba.
Mahvederim.
İstiyorum ya atayım.
Bir
İstiyorum ya Vandal. Gel içelim. At.
de şunu atın bana. Şunu at şunu. Şunu at.
Get out of my way!
Niye böyle pik alıyor? İşte.
Kime?
Bir silah kaldı.
Sana var.
One enemy remaining.
Helal.
Helal.
Short'ta.
Spike down A. Flawless.
Helal.
Oğlum Evo çok iyi ya. Bak şöyle çıkıyor amına
Değil mi?
For the enemy to suffer.
koyayım.
Bir buçuk.
Yapma la diyor.
Yapma lan.
Şuraya bir sarsatsana ya. Beni şey yapacak yok.
Atıyorum.
Koşacak üstüme. Bir tane vurayım çıkacağım da.
Ne satayım?
Yok yok sen değil.
Tamam tamam. Ha, okey.
İsim neydi? Ben senin ismini unuttum ya.
Oha.
Ahmet benim ismim.
Ha?
Ahmet.
Ahmet abi.
Ahmet Kaya.
Umarım annen çirkindir gibi.
Tamam C var sanki.
Bir uzun var.
<laughs> Umarım annen çirkindir, o nasıl bir şey lan? Tam gece tuttu.
<laughs> Bir de immoyu çektiniz.
Abi o isim istedim.
Spike down. C.
Abi şu double
Abi can çok gelmiş ya.
iyisin.
İkisi long'daydı. Sen long kesin de. Benim olabilir.
O var, onu alabilirsin. Şey yaparlarsa.
Enemy remaining. Spike down. C.
Oy. Dönmüştür o ya.
Hücre geçmiştir bence ya.
Aynen. Smoke var istiyorsan. One at.
Alamadım OP'yi.
Onu sızabilir. Sağ sol dikkat. Döndü.
Oğlum şimdi çoktan dönmüş olması lazımdı ya.
30 seconds left.
Aynen.
Bence bekliyor bir yerde.
Bir yerde shift'e bekliyor ya.
Vallahi.
Götten yiyeceğim gibime geliyor.
Abi C C C gel.
Burada.
Helal.
Evet, OP var.
Nice. Oğlum herkese vuruyorum, 7 asistim var ya, yemin ediyorum ya.
Abi vallahi son turum büyük ihtimal. Vuramazsam salacağım bu tur.
A.
Ama short saat bekliyorum.
Daha ya.
At atacağım.
A, bekle. Bekle at. Geri kaçtı.
B yönü olabilir ha.
Ne var?
Emir kör gelirse kır. Emir kör gelirse kır.
Tamam.
120 jet short içi.
Oğlum.
No peeking.
Ben değil mi ya? Dönüyorlar.
Ya aman aklım çıkmıyor. Şurada hücrede. Aynen. Dönüyor mu?
Hı hı. Döndüler.
Şimdi ona bak. Vuramadım. Vuramadım gene. Şuraya bir C atsana, beni bir çıkar şuradan ya.
One enemy remaining. Spike down
Tamam siz de
Gene vuramadım.
mid.
artık. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Vuramadım vuramadım.
Last player standing.
Abi gerçekten vuramıyorum ben bu arada.
Sol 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 sol.
Susun oyununa karışmayın onun.
Aim'i ya dikkat et.
Quando fuzil, vai tomar só rajadão. Ai, toma, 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 ai, toma, rajadão.
Helal. Bak adam kötü. Bir de OP var. Benim OP'mi alır mısın?
Abi bulamadı OP'yi. Sakın atma ona.
Yok ben almayacağım zaten ya.
They think themselves are equal.
Ben dedim vuramıyorsam çalacağım diye.
O kimindi?
Yok mu oka?
They are mistaken.
At şey.
Al şey at.
Ya.
Kaan at.
Ya o da...
Ondan sonra bana bakayım be. Ben de istiyor ya. Asayım. Sanki sen Windows çekecek gibi böyle öyle bir hissettim.
O zaman Windows'a bir smoke atsana. Hızlıca. Hızlıca şuraya.
Drop in a smoke.
Oha C.
C var.
Get out of my way!
Ama sanki burada da gördüm ben.
Döndü gibi.
Aha bakıyor.
Yakın var.
Spike down. Attacker spawn.
Ölsene amına koyayım. İkisi de orada. Sıkıştı.
One enemy remaining.
Helal lan. Ya tabii alamam bunu.
Now that was the work of art. Paint? Check. Target? Check.
Abi immo sikmece ya.
Break.
Tamam İmmo zaman hakem hiç bu.
O değil bak Kaan bak benim geç Kaan diyorum ya. Geçen tur oynadım oyuna bak şimdi oyuna bak.
Ya hız geçti. <laughs> O da ayıp olmasın diye geçmiyor.
Aynen. Gel şurayı şey yap da.
Ha sen Windows'u. C atacağım, C atayım lan.
Sarsma yetişmez kör at.
C C C.
O da olur.
Çakma immo. <laughs>
Aa sağ.
Sanki gördüm.
Adam bakıyor.
Saldım sana burayı.
<laughs> Ne yaptın? <laughs> Tamam bize ya.
Aynen. Gel can atayım kafana.
Be. Aslan bir tane can ya oradan.
Gel atayım.
Bu son Elen. Ağabeyin var.
C uzunda biri. Biri C uzunda. Önüne gelecek aynen. Ahmet önüne gelecek. Oraya bak. Hayır oraya bak.
Ya Deadlock trap'i var ama sus da adam oynasın ya.
Uzun da bu arada. Kaan önüne çık.
Neymiş?
Bir uzun girmiş olabilir.
A gidiyor, A gidiyor. X A.
Claw sende.
Kesin A, kesin A. Şey Volo'da. Oy Volo.
You will not kill my ally!
O İmbo'yu kaldırdı.
One enemy remaining.
Önünde lan.
Önde önde. Lan.
Last player standing.
Ne?
Ya ananı sikim onu nasıl vuramıyorum ya?
Tamam Kaan'da oynuyor.
Maris.
Bakmadım ya. Bizim Claw vurdu sandım.
Kafası Volos gözüktü ya.
O adam hücrede yatıyor.
Sen bunu al.
This is nothing.
Baksana adam aim kötü.
Helal la.
Böyle bir çıkış mı var amına koyayım? Ya OP kim deniyor? Kaan sayda çıkma, sayda görünme.
30 seconds left.
Mermim yok. Klasik oynama.
Enemy remaining.
Önümde.
Bekle geliyor.
Bir tane OP farkı diyelim yani. Yoksa vuramaz bu da.
Wind, show me where to go.
Ah Reyna.
Ver lan.
<laughs> Şöyle.
3 var.
Drop in a smoke.
Canım yok. Biri short, biri side.
87. Deadlock.
Biri side.
Kurduğu zaman şurayı sarsana.
Aa götümü sikeyim ya.
Bas yok 30 saniyesi var.
Orospu çocuğu o kadar hızlı nasıl geliyor?
Ha bu da niye OP?
Spike down.
Sağ sol. Sağ sol.
One enemy remaining.
Lan burada burada. Side'e geçti.
Remaining.
O da side'da bir yerde.
Geçerken vurdum. Short.
Ya amacın nerede lan?
Direkt gel.
Switching sides.
You're not being shot at, you're doing something wrong.
İmmo Gondikle MC.
Sikerim bak ya.
Gel dümdüz.
<laughs> Bunlar kafam gelmişler ya güzel.
Değil anneni sövdü. <laughs>
Allah'ım sabır ver bana ya.
Booster immo yazalım şunu. Uzunu sarsana. Ya da
Bu stream'ı ne? Bu stream'ı ki onu da yazamıyor.
yazdım ya oğlum. Booster.
Booster lan boosted la.
Booster la booster.
Booster, boostlayan kişi demek. Booster, boostlayan kişi demek. Booster, boostlanan demek.
Tamam. Girerken side'da şurayı sarsana. Bak nedir
<laughs> Evet.
şurayı bak. Backside'e. Ben oraya bomba atacağım. Oradan en az 2 kill alacağız.
Short var short.
Dediğimde sars.
Evet.
Sars. Tamam öldü o. Buraya girmeyiz.
Ölmedi.
Öldü öldü.
Gireriz ya.
Reload.
Reloading.
Biri oturmuş mu?
Emir kur artık.
Bak senden yürüyeceğim. Anam.
Arka sanki ya. Bir dakika, bir dakika, o da arka.
<laughs> Emir'in ani korkma refleksi.
Short değil mi?
Şu da arka diyorlar.
Yok yok.
Planted.
Uzun
Heaven bakıyorum ben.
Ya bana kill aldığını sana ya, ben 4 kill oyun bitirmek istemiyorum.
uzun duydum, uzun duydum sanki.
Peki bak bu saydık ya.
Ah be.
Al bıçak.
Report.
<laughs>
Report.
Reportla hemen hemen reportla.
Report şey yok. Koş.
Amına koy neye takıldın?
Koş.
Spike.
Spike.
Spike kurma atılmış.
Spike.
Spike'e gerek mi var amına koyayım?
Kurmasana, kurma kurma.
Kurma kurma kurma.
Yok ya, bana ne para. Para gelsin amına koyayım.
İlla olacak ya. Bir tek
Evet.
Oo, double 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 double.
Bekle. Ah be, 80 vurdum.
Bıçak yok ya.
80 vurdum, alırsın.
Kas.
Gelsin gelsin.
Bıçak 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 Allah aşkına.
Koşarak sıkıyorum ama.
Emir Allah seni davul etti.
Bana ne oldu? Bırak sıkıyor.
Match point.
Yalnız değilim.
Everything out as you can.
Ne lan?
Eto abi şunu bir dropla.
Hadi ya.
Dolandırılan ben oldum.
Evet, onu biliyorum.
Sar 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 sar. Peki sar.
At artık şu sarsı hadi be. Short önü 2, short önü 2.
Reloading.
Ölmüş lan. Koş koş koş. Koş koş. Aç flash koş.
Bakayım var ya.
Bakayım.
Bak.
Arka ya. Bu da arka. Long'da.
Bence nokta.
Abi ben biliyorum buna. Oyunu okuyorum ya.
Ya da vazgeç.
Attackers win.
S.
İmmo sikmece. Oğlum hayır olsun 3 kere üst üste kazan.